Merhaba arkadaşlar, Mümin Albayrak kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Clash Royale'in on birinci bölümünü çekeceğim sizlerle. Bugün sizlere özel fazla bir şeyim yok gene. Sadece ücretsizim var, ücretsiz sandığım ve klan sandığımız var. Klan sandığını açacağım. Ayrıca savaş yapacağım sizlerle. Arkadaşlar şuradan ücretsizlerimizi açalım bakalım içlerinden ne çıkacak. Altın, barbar kulübesi ve buz ruhu. Bu aralar buz ruhu bana çok geliyor. Altın, fırın. Gene buz ruhu. <laughs> Daha demin de dokuz tane buz ruhu. Gene de gene bu, bu sefer de dokuz tane buz ruhu. İlk, bundan önceki e, e, ücretsiz sandıklarımda iki kere üst üste e, destansı çıkmıştı bana. Bayağı şanslıydım. Bakalım arkadaşlar bizim sandık işine gelmiş. Kart dükkanına. İskelet ordusu geldi ama onu yapmayacağım arkadaşlar. Ben e, şurada benim barba, elit barbarım. Şurada neredeydi o elit barbar? Elit barbarımın geliştirmesi var. dört bin istiyor. Onun için, onun için altın biriktiriyorum. Şimdi klan sandığını açalım sizlerle. Bakalım içinden ne çıkacak. yüz sekiz altın gene. Gene buz ruhu. dört tane de buradan on sekiz, yirmi iki tane buz ruhu aldık. Bombacı on iki tane. iki tane daha buz golemi. Ah belki bir tane daha olsaydı geliştirmesi geliyordu. Arkadaşlar e, e, klan e, arkadaşlarımızdan da adam isteyelim. Şu bombacı kulübesini isteyelim. Bakalım arkadaşlar klanımızda bir kişi şu an aktif. Ona dostluk savaşı açalım. Dostluk savaşı isteyelim. Bakalım kabul eden olacak mı acaba? Arkadaşlar e, raf videosu atmıştım. Onu beğendiyseniz yorum yapabilirsiniz. E, raf videolarının devamı geleceğini söyleyeyim buradan arkadaşlar. Hatta bugün iki tane video atabilirim arkadaşlar.
Kimse gelmedi. Biz de bırakalım. Normal savaş yapalım. Ee, bakalım doğmuş zirvede bir savaş yapalım. Bakalım nasıl bir savaş yapacağız arkadaşımız Bruno Edu Eduardo. Bol şans diyelim. Soos B R S klanındanmış. Bize bomba kulübesini atalım işte. Bomba kulesi, bomba kulübesi. Aynen kulesi diyelim. Arkadaş bize lav tazısını attı. Şunu da nereye koysam ya? Şöyle koyayım. Ya da şuraya yollayayım. Orada dursun. Şöyle ay o o da şey attı. Minyon sürülerini. Çok kötü oldu. Çok kötü aldı orayı. <laughs> Vallahi aldı, aldı. Yok arkadaşlar, bu savaşı kaybettik. iki yüz seksen bire indi. Bu savaşı kaybettik. Bari savunak biraz. O lav tazısını atması kötü oldu. Hayretten ejder, yavru ejderhasını. Gene Valkür attı. Çarpma kullandı orada. Kaybettik. <clears throat> Kötü savaş oldu. Hüseyin Çağlar kişi arkadaşımız bize bomba kulesi attı. Ee, Ninja King yine bir arkadaşımız bize e, dev istiyor, atalım hemen. Ve bu arada e, Elit Barbar'ı da geliştirelim videodayken. Hazır şu Elit Barbar'ı bastım. Ve Elit Barbar dokuzuncu seviye oldu. Aa, uf, canı bin yüz oldu. Saniye başına hasarı e, bin yüz seksen dört oldu. Hasarı iki yüz yetmiş yedi oldu. Güzel. Bunu bunu kullansak bunu neyin yerine kullanabiliriz?
Bunu Tomruğun yerine kullanacağım. Ve bir savaş yapalım bakalım arkadaşlar. İnşallah bu savaşı kazanırız. Titanium. Arkadaşımız Tors T Armor, Armor diye bir klandan. Bol şans. Oo. Kıvılcımı attı vay be. Kıvılcım mahvetti. Çok kötü oldu kıvılcımı atması. Savunma yapalım bomba kulesiyle. Mezarlığı attı. Yok mezarlık mı bu neydi bunu? Adını unuttum bu arada. Mega Dalkav attı. Şu Mega Dalkav da bu aralar güçlendi mi ne ettiyse artık. Elit barbarımızı attık. O bize atıcıyı attı. bin dört yüz, bin yüz, dokuz yüz. İyi yaptık. Gene kıvılcımı attık. Kesin peşine ondan sonra ne atar bu adam, ne atmıştı bize? Ha şu şeyler vardı. Onun adı neydi ya? Şu e, ateş ruhları. Bu arada bir kulemizi yıktı rakibimiz. Kulesini yıktık. Biz de hücum yapıyoruz. Eyvah kaybettik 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 eyvah. Eyvah.
Elit barbarları attık. Hepsini atıyoruz artık. Şu atıcı da çok kötü. Gene attı şunları ya. Ay yüz kırk dört kaldı. Ya olamaz, tüh. üç saniye kalmıştı ya. Tüh. Vay be. Son anda kaybettik arkadaşlar. Kötü oldu bu. Bir arkadaşımız var acaba, ona bir dostluk savaşı bir daha bakalım. Gelmiyor. Boş verelim arkadaşlar. Arkadaşımız bizden savaş etmek istemiyor mesela galiba. Arkadaşlar geçen bu arada ve, e, dükkanıma klon büyüsü geldi ve klon büyüsünü de aldım. Bu arada bunu da göstereyim size. E, almadığım kaç tane kalmış? Şuradan bakabiliriz. on üç saat on bir dakika sonra Goblin çetesi gelecek. O bu arada. Ee, bakayım bir, iki, üç, dört, sekiz, on bir tane var. Bununla beraber on iki oldu. Şu an on bir tane. iki tane normal kart. Geri kalan üç, altı, dokuz tane de efsanevi var toplamda. Yani on bir tane. on bir tane bulmadığım var. Bununla, bunu da sayarsak on iki olacak. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Videomuz gene biraz az uzun oldu. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz kanalıma da abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.